Dur açın. Evet. Şurada. Hepinize merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Giresun Atapark'tan neydi burası? Hacı Miktat Camii miydi? Meydan Camii diye geçiyor. Meydan Camii'nin yanındayız şu anda. Evet. Meydan Camii'nin yanındayız. Bir standdayız yine. Giresun Halk Eğitim Merkezi'nin takı standına geldik. Sizlere bu yapmak istedim sevgili izleyicilerimiz. Ben çok güzel bir yüzük beğendim bu arada. Hocalarımızın, öğrencilerimizin el sanatları burada.
El emeği göz nuru.
Her çeşit el emeği, göz nurunu bulabilirsiniz. Bakın gümüş hasır altın suyuna batırılmış ve gerdanlığıyla herkesi buraya gelip sevdiğine, eşine bu takıları almasını söylüyorum. Bakın şunların güzelliğine ve profesyonel el çalışmaları bunlar. Trabzon hasırı değil mi bu?
Evet.
Sizi tanıyabilir miyiz hocam? Siz bunları kim yapıyordu hocanım?
Rabia.
İsminizi. Rabi hocam merhabalar. Kolay gelsin.
Merhabalar. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Öncelikle hayırlı olsun diyelim. Güzel bir stand.
Sağ olun.
Ama ben de yeni duydum ve bu şeyi almaya karar verdim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz.
Rica ediyorum. Neler yaptınız? Ne kadar zamanın ürünleri bunlar?
Bunlar 2,5 ayın ürünleri. Öğrencilerimizle beraber yaptık. Bu yıl farklı bir ürün kattık. Şibboyaki.
Şibboyaki.
Evet, şibboyaki.
Hangisi oluyor?
Şibboyakilerimizi gösterelim.
Görelim.
Şunlar.
Şibboyaki.
Evet, şibboyaki ve miyoki.
Miyoki Japonca mı bunlar?
Evet, miyoki sanatı.
Miyokiler bunlar.
Miyokilerimizi de tanıtalım size.
Miyoki.
Miyokiler şunlar.
Aa, Japon.
Mevlana'yı da gösterelim.
Deniz atı bu. Deniz atı.
Tabii ki evet, deniz atı, matruşka,
Evet, şunlar.
Matruşka Japon Rusların bebeği.
melek, evet. Evet.
Melek.
Melekler vardı. Şurada Mevlana dönme sema gösterisi.
Mevlana. O da evet, semazen.
Semazenin el işi boncuk çalışması bu.
Hemen semazen. Evet, aynen, aynen öyle.
Yine kolyeler bu şekilde.
Evet.
Başörtüleri, aa, muhteşem olmuş bunlar.
Filan filan.
Süper, elinize sağlık.
Evet, teşekkür ederim.
Çok güzel. Ben bayıldım bu çalışmalar.
Bütün halkımızı, evet, 925 ayar gümüş.
Şunlar gümüş müdür? 925 ayar. Tam kuyumcu gibi çalıştınız yani maşallah.
Evet. Aynen öyle. <laughs>
Harika çalışmalar. Bu da şibboyaki mi?
Evet, evet.
Şibboyaki ben öğrendim. Sevgili izleyicilerimiz, Rabi hocamız çok başarılı alanında.
Teşekkür ederim.
Ben kendilerini Giresun Halk Eğitim'de de ziyaret ediyorum. Ve ekibindensiniz değil mi?
Evet.
Siz de hanımefendisiniz.
Merhaba Sevim.
Sevim Hanım, bu da ekibimizden.
Sevim Hanım'a da yine siz Ben de Sefine.
Sefine.
Sefine Hanım, ellerinize sağlık.
Evet.
O kadar güzel yemekler. Ben şunlara takıldım kaldım. Şurada kemerleri gördüm.
Evet, onlar da evet gümüş.
Gümüş kemerler, ağır da bir şey bunlar.
Evet, evet. Onlar da atölyeye gidecek.
Ne kadar bunların?
Onlar da öğrencilerimiz ördü. Şimdi paralarını alacak.
Uç bölümleri böyle mi kalıyor?
Evet, onlar atölye yapacak.
Yoksa bunlara takı, beline takma bölümü olacak.
Tabii tabii o bölümü atölye yapıyor.
Mesela bunu ne kadar zamanda yaptınız?
2,5 ayda ona.
2,5 ayda şunu ördünüz.
Evet. Ha.
Kaç metredir bu ya da 1 metre uzunluğunda kemer, bel kemeri
Onlar 1 metre oluyor. Ha. Öğrencilerimiz okul esnasında ördü, kursta ördü onları.
kursta.
Kursta.
Peki bunlar satışa sunulduğunda kaç para?
Şimdi onlar biz örgü parası alacağız onlardan.
Sadece örgü parası.
Sadece atölye telini gönderdi, biz örgü alacağız.
Evet. Çok güzel, ben bayıldım bunlara. Yarın da devam ediyor mu kursunuz?
Evet, yarın da buradayız. Bütün halkımızı bekliyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, sizi bekliyorlar. Giresun'un maharetli hanımları, Halk Eğitim Merkezi'nin hocaları, sevgili öğretmenlerimiz el emeklerini sergilemişler. Şibboyaki öğrendik.
Evet, onlar da.
Şurada şibboyaki çeşitlerini sanki çatlatma gibi bir boya şekli görünüyor.
Tabii onların porselen boyadan yapıyor.
Porselen boyalar çeşitli, zümrüt, yakut, mercan çeşitlerini yapmışsınız.
Evet, hepsi var. Evet.
Çok güzel. Ben çok tebrik ediyorum bu çalışmaları, kutluyorum. Her birinizin el emeklerini burada görüyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum.
Giresunspor adına da, Giresunspor'u da bu şekilde destekleyen bileklikler yapmışsınız.
Evet. Evet, aynen öyle.
İğne ile yapılıyor boncuklar.
Evet, evet, tek tek iğneli ve kasma.
Çok teşekkürler, tebrik ediyorum bu güzel çalışmalara.
Sağ olun.
Biz bayıldık. Hanımlar, sizi bekliyoruz. Yarın Giresun Atapark Meydanı'nda üst bölümde, havuzun üst bölümünde kurulmuş bu standtan takılarınızı çok uygun alabilirsiniz. Şimdilik Allah'a emanet olun. Yarın son gün. Bunu da buradan.
Hocam, yüzüğün fiyatını da söyle aldım.
Aa evet, yüzük aldım ben. Kaç lira biliyor musunuz? Şu bileklik ve yüzüğü 10 liraya ver. 10-15 lira değil mi? Fiyatına göre 15 liraya da veriliyor. Değişiyor fiyatlar.
Evet, aynen.
Çok ekonomik. Hepinizi buraya bekliyoruz. Giresun'dan, gün batımından sizlere hayırlı akşamlar diliyorum. Bakın o denizin güzelliğini de gökyüzünde size göstererek buradan hayırlı akşamlar dileyelim. Hoşça kalın.